Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Size odamı, çalışma alanımı ve duvardaki resimlerimi gösterip anlatacağım. Ben YouTube'da oda turu, ev turu videolarını izlemeye bayılıyorum. Gerçekten çok <laughs> seviyorum. Hiç takip etmediğim YouTuber'ın bile oda turu, ev turu videolarını izlemişimdir yani. <laughs> O yüzden ben de çekmek istedim. Özellikle şu duvardaki resimleri anlatmak için çok heyecanlıyım. Çünkü orada bayağı bir resim var. Aslında videonun adını duvar turu bile yapabilirim. Çünkü yani odamı anlatma sürem duvarı anlatma süremden çok çok kısa olur. Yani duvarı daha uzun anlatırım, evet. Odamı size şöyle bir kapıdan girişini göstereceğim. Bu kapı. Bu da odam. <laughs> Aslında odam bu kadar. Hiç anlatmalık o kadar bir yanı yok ki. Bu benim yatağım, bu ablamın yatağı, bu ortadaki komodi ve burada da dolabım var. Gardırobun üzerine böyle aynalı yaptırdık ki oda geniş gözüksün ve gerçekten <laughs> bu işe yarıyor yani. Resimlerimi bu duvara da asmak istiyorum. Şöyle çok güzel olanlarını tekli olarak ama ablam izin vermiyor. Diyor ki burası benim duvarım, asma <laughs> diyor. Sadece şuraya asıyorum o yüzden. O da bu kadar demiştim size. Şimdi odamı anlatmam çok kısa sürecek. Resimleri 3 katında anlatacağım diye. Şu benim film posterim. Buradan filmleri böyle üzerine kazıyorum. Altta hangi film çıkarsa direkt onu izliyorum. Duvardaki resimlerimi tek bir kareye sığdırmakta zorlanıyorum. Çünkü gidecek yer yok. Yani şu an aynaya yapışmış <laughs> durumdayım. Aslında bu duvarın kendi içerisinde bir düzeni var. Baya böyle düzenli bir şekilde asmış durumdayım. Şimdi duvarda şu üsttekiler, şu en üstteki kara kalemler ve şuradakiler, şu hariç. Ben buradaki kara kalemlerin hepsini yurttayken yaptığım kara kalemler. Asarken mesela bir güzellik sıralaması falan yapmıyorum da nerede yaptığıma ya da zaman dilimlerine göre asıyorum ben çizimlerimi. Sonra şuradaki kara kalemler şu 1, 2, 3, 4. Şu 4 kara kalem benim en sevdiğim çalışmalarım. Böyle benim kara kalemde altın çağım gibi bir şey. Yani onları yaparken ki o ilhamı, o enerjiyi bir daha istiyorum. Gerçekten dördü de birbirinden güzel, dördü de mükemmel. Bir daha hiç o kadar güzel kara kalem çizemedim. Yani ondan sonra mesela bunu, şunu, bunu, Mete Gazoz'u falan hepsini ondan sonra çizdim ama hiçbirisi bu dördü kadar güzel olmadı. Çok seviyorum o kara kalemlerimi. Sonra ama şunu da seviyorum. Bunlar kadar olmasa da bu çizimimi de seviyorum. Buradaki diğer 3 çizim de yine aynı zamanda yaptım ama onun kadar beğenmediğim çizimler. Bu dördü altın çağysa bunlara gümüş çağ diyebilirim. <laughs> Sonra altta da mesela bu çizimim, bu çizimim, bunlar da benim eski çizimlerim. Böyle daha eskileri de şu altı astım. Şu çizimleri yaparken de A4 büyüklüğünde değil de niyeyse A5 büyüklüğünde yaptım. Galiba o zaman kağıdım bitmişti ve sipariş vermiştim, bir türlü gelmemişti. O yüzden A5 kağıdına yapmak zorunda kalmıştım şu 3 çizimi. Bu çizim de bana bir takipçimin hediyesi, bana Öykü'nün hediyesi. Doğum günümde birkaç hediye, bir de bu pandalı çizimini göndermiştim.
Yatay olarak çalıştım çalışmaları altı asıyorum. Sonra bu her kara kalemin arasına da renkli çalışmalarımı astım. Şu en üsttekiler küçük sulu boya çalışmalarım. Sonra böyle akrilik sulu boya karışık çalışmalar. Mesela şu Joker'de benim en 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 sevdiğim sulu boya çalışmam. Muhteşem. Bir daha hiç onun kadar güzel bir sulu boya çalışması da yapamadım. Gerçekten muhteşem. Akrilikler içerisinde de en sevdiğim akrilik şu ve şu. Şu ikisini gerçekten çok seviyorum. Aslında benim daha bir sürü çizimim var. Duvara asmadım. Neredeyse böyle bir duvar daha çıkacak kadar çizimim var ama daha fazla bu duvara çizim asmak istemiyorum. Çünkü şu anki bu görünümünü çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle daha fazla astıkça şey oluyor. Çok göz yoruyor, çok karışık oluyor diye daha fazla asmıyorum. Artık yaptığım çizimleri defterden koparmıyorum. Genelde defterde kalıyor. Ya da kopanları falan da dolapta saklıyorum. Eğer olur da ileride inşallah bir kendi evim olursa o böyle bütün salonun duvarını boydan boya bütün çizimlerimi de dolduracağım. <laughs> Şu anlık bu kadar yeterli. Çalışma alanımı göstermek istiyorum size. Her annenin böyle kullanılmayan tabakları, oturulmayan koltuklarını böyle tuttuğu gizemli odası gibi. Küçükken buraya girmemiz falan bile yasaktı. <laughs> Odada çalışmaktan gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Çok seviyorum. Masayı da inanılmaz seviyorum. Çünkü tripodlarım genelde hep böyle burada duruyor. Bazen o tepe tripodumu kullanmak için de buraya sandalye getiriyorum. Öyle kullanıyorum. Şimdi geldik sürekli yanımda tuttuğum çizim malzemelerime. Bunu göstermek istiyorum çünkü bunu bana siz sormuştunuz bayağı Instagram'dan, hani çalışma masamda neler var diye falan bir video çeker misin diye. Aslında bu şu an o da oluyor. Çalışma masamda neler var videosu da oluyor aynen. Çalışma masamda neler var? Boyalarım tabii ki de olmazsa olmaz. Akrilik boyalarımı sürekli yanımda tutuyorum. Hepsi yanımda olunca kendimi mutlu hissediyorum. İşte şu Mona Lisa'nınkiler, bu da Art Deco'nunkiler. Boyalarımın yanında paletim var. Sonra fırçalar. Bunlar sürekli kullandığım, en çok işime yarayan fırçalarım. Bunları da sürekli olarak kullanmasam da böyle pis işlerime alet ettiğim fırçalar böyle. Bunları kıyamadığım, yazık olur, yıpranır dedim. Her şeyi bunlarla <laughs> yapıyorum. O fırçalarım. Sonra arkada makas, maket bıçağı, kalemlerim. Aslında ben bu kalemlerimi çizim yaparken kullanmıyorum da daha çok bir yazılı şeylerde bu kalemleri kullanıyorum. Sonra yine burada böyle ıvır zıvırlar dolu bu kavanoz. Bunun içerisinde de süngerlerim var. Hem böyle bulaşık bezinden kestim süngerler hem de sünger fırçalarım. Sonra burada aslında ben bu kavanozdakileri kullanmıyorum ama yanımda tutmayı seviyorum. Bir de Harry Potter kalemlerim ama bunu kullanıyorum. Bununla yazı yazmak çok keyifli, çok seviyorum. Kara kalem setim var. Her ne kadar kara kalem yapmasam da o seti kullanıyorum yani. Çünkü taslak falan çıkarırken bayağı işime yarıyor. Ve su.
Şimdi benim böyle bir takıntım var. Yanımda sürekli su bulunduruyorum. Çünkü bir diyelim sulu boya çalışması yapıyorum. Tam her şeyi hazırladım, başlayacağım. Hep suyu unutuyorum. Hep unutuyorum. Ama mesela her şeye başlamışım. Kamerayı bile açmışım böyle. O sırada su kalkıp alma inanılmaz gözüme geliyor. O yüzden de yanımda sürekli su bulunduruyorum. Bu çok güzel, mükemmel bir ayrıntı ama kötü yanı bazen dökülebiliyor. Elimin çarpıp dökülmüşlüğü çok fazla oluyor ama ona rağmen tutuyorum çünkü rahatlığı o verdiği eziyeti geçiyor. Rahatlığı daha fazla. Neyse, böyle bir cümle olması gerekiyordu. Masamda ben sürekli ıslak mendil ve peçete bulunduruyorum. Çünkü yani resim yaparken her an her yer batabilir. Böyle bir <laughs> tehlike içerisindeyiz. O yüzden mutlaka sürekli yanımda bulunduruyorum. Sonra burada kağıt bantlarım var. Bunları da çok kullandığım için hep yanımda tutuyorum. İnce bant ve koli bantı. Büyüklüğünde cetvelim. Cetvel olmazsa olmaz. Çünkü ben düz çizgi çekemiyorum. Asla çekemiyorum. Cetvelle bile bazen çektiklerim düz olmuyor. Cetvelim bu parlatıcı. Bunu Uno kartlar için kullanıyorum. Hatta bitti neredeyse. Bir kullanımlık kaldı. Bundan sonra parlak vernik alacağım inşallah. Sonra bu bant da aslında tam olarak ne işe yaradığını anlatamam ama çok işe yarıyor. Bu yeni aldığım kalemleri, bu boyamı da hep yanımda tutuyorum. Sonra burada şimdi defterler. Bu karalama defteri. Yani ben bunun içine böyle yazı yazıyorum. Bazen not falan tutuyorum. Bu defterimi çok ama çok seviyorum çünkü Harry Potter temalı. Bu defterime de böyle yazı yazmak, not tutmak için falan kullanıyorum. Ajandam. Aslında ben böyle bu aylık ajanda tutma çabaları içerisine girdim bu ajandayla birlikte. Çok fazla şu anlık başaramıyorum ama ilerleyeceğim, bırakmayacağım. Noktalı ajandam bu. Çok seviyorum bu ajandamda. Bayağı güzel. Noktalı olması kısmına özellikle bayılıyorum. Bunlar çizim için değil, normal yazı yazmak, not tutmak için kullandığım defterlerim. Bu sulu boya defterim. Sulu boya defterimi de tabii ki de hep yanımda tutuyorum. Sonra craft defterim. Bunun da genelde içerisinde akrilik çalışmalar yapıyorum. Ve eskiz defterim. Eskiz defterimi aslında ben şu an hani bir portre falan direkt yapmıyorum ama yine bunu da bayağı kullanıyorum. Yani üzerine mesela karalamalar, alıştırmalar falan yapıyorum. Eskiz defteri yani olmazsa olmaz zaten. Bir de bu da büyük not defterim. Bunun da içerisinde daha çok mesela diyelim bir çizim fikri buldum. İlk bulduğum fikri şöyle şuna yazıyorum. Öyle hani rastgele. Sonra diyelim fikri güzel, beğendim. Böyle daha düzenli olarak buraya geçiriyorum. Mesela burada benim çektiğim ve çekeceğim tüm YouTube fikirlerini bu defterde tutuyorum. Bildiğiniz ders gibi yani <laughs> video fikri çalışıyorum.
Ve son olarak şu an bu masanın üzerinde anlatmadığım tek bir şey bu krem kaldı. Benim ellerim inanılmaz kuruyor. Öyle öyle değil. Mesela aslında şu anda çok kuru, bilmiyorum kameradan belli oluyor mu? Çok kuruyor ellerim. O yüzden sürekli yanında krem bulunduruyorum. Habire habire elime krem süren tiplerdenim ben. Bunu da Isparta'dan almıştım. Gül kremi çok seviyorum. Çok güzel. Odada <laughs> odanın olmayan bana ait olan şu bilgisayarım var. Orada da spor eşyalarım var. Aslında ben günümün büyük bir çoğunluğunu bu odada geçiriyorum. Yani burası daha çok benim odam <laughs> sayılır. Hani bir tane videom var diye Noel bahçesi yaptım videom. O Noel bahçem burada duruyor. Böyle bu vitrinin içine koydum. Çok güzel duruyor. Biraz kayıplarımız var. Şurası düştü. Ama olsun, yine de çok güzel görünüyor. Bayılıyorum bu bahçeye. Çok güzel. Ben şu an videoyu çektiğim için inanılmaz mutluyum. Böyle enerjim 3 katına falan çıktı <laughs> resmen. Çok mutlu oldum videoyu çektiğim için. Niye bu kadar mutlu oldum ben de bilmiyorum ama inanılmaz böyle hoşuma gitti video. Umarım siz de videoyu izlerken benim kadar beğenirsiniz ve mutlu olursunuz. Eğer beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize güzel bakın. Hoşçakalın.